İstanbul Kars Ardahan Iğdır tanıtım günlerindeyiz. Cumhuriyet Halk Partisi Kars İl Başkanı Taner Toraman Bey de bu etkinliğe katıp renk katmıştır. Efendim hoş geldiniz. Nasıl gördünüz?
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Neler gördünüz?
Yani çok onur duydum. Ya burada Kars, Ardahan, Iğdır dernekleri adına Karslıların, Ardahanların, Iğdırların bir arada eski Kars'ı yaşatmalarından ben hem kendi adıma mutluluk duydum, hem bölgemiz adına mutluluk duydum. Kars'taki, Ardahan'daki, Iğdır'daki hemşerilerimizin, kadınlarımızın el becerilerinin, esnafımızın, vatandaşımızın yaratmaya çalıştığı katma değerin buralarda satışa sunulması, aslında satış değil, yani oradan bir para kazanma duygusu değil ama o bölgenin ürünlerinin İstanbullularla, Türkiye'lilerle buluşturulması anlamlıydı. O itibarla burada belediye başkanlarımızın katkıları çok büyük. Sayın İstanbul İl Başkanımız Canan Kaftancıoğlu hanımefendinin burada olması, diğer il başkanlarının burada olması ve özellikle bizim Ardahanlı hemşerilerimizin, Şişli Belediye Başkanımızın, Esenyurt Belediye Başkanımızın, Bakırköy Belediye Başkanımızın burada Karslılarla, Ardahanlarla, Iğdırlarla birlikte olması ve Sayın Mustafa Küpeli'nin de yani eski geçmişten beri dostluğumuzdan kaynaklı sıcak ilgisiyle bunların hepsini bütünleştirerek bir arada toplu bir duruş sergilemesi Türkiye adına, kardeşliği adına, demokrasi adına atılmış önemli bir adımdır diye düşünüyorum. Bu günlerin aydınlık Türkiye'nin yarınlarına hizmet etmesi duygusuyla geleceği güzel bir Türkiye'ye hizmet etmesini diliyorum. Barışın temsilcisidir Kars, demokrasinin anasıdır Kars. Cumhuriyet'ten önce Kafkasya'ya Cumhuriyet temsil noktasında başkentlik yapmıştır Kars. Dolayısıyla Türkiye'nin mimarı olan Kars'ın, Türkiye'nin kapısının medeniyet yüzünün açıldığı bir Kars'ın İstanbul'da 16 milyonluk bir kentte temsil ediyor olmasından ben mutlu oldum ve bu mutluluğu bize sağlayan federasyon temsilcilerine de bu huzurlarınızda ayrıca teşekkür ediyorum.
Peki sağ olun efendim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.